Merhabalar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi A101'e geldim. Hemen ürünleri incelemeye başlayalım. 17.95'e şöyle otobagaj düzenleyicisi gelmiş. Bunlar çok kullanışlı olur bence. Hem arkası böyle derli toplu durur. Daha fazla yer kazandırır diye düşünüyorum. Gayet güzel, kullanışlı. Gırgır gelmiş. Bunların da fiyatları 2 lira 95 kuruş. Şöyle tosbağa vosvos araba şeklinde. Bunlar düz modeller. Bunların da renkleri vardı gördüğünüz gibi. Bu da gayet güzel. Şöyle başka var mı bakalım. Sanırım başka göstermediğim kalmadı. Kavanozlar gelmiş. Bunların büyük boyları 10.95, küçükleri 8.95. Kapak desenleri gerçekten çok güzel. Bayağı da şöyle gördüğünüz gibi büyük. Kılıflı cam mataralar gelmiş. Bunlar da 14 lira 95 kuruş. Şöyle pembe bir rengi var. Hemen size göstereyim. Kılıflı olması da çok güzel. Böyle elinizden vesaire kalmaz. Taşınabilir ayrıca. Şöyle lacivert, siyah, bir de arkada sanırım turuncu rengini görmüştüm. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Lav kilitli cam saklama kapları gelmiş. Bunların da fiyatları 11 lira 50 kuruş. İki farklı boyu da var bunların. Şöyle bu da bir ufak boyu. Keramika'nın makarna tabakları gelmiş. Bunlar da 11 lira 50 kuruş. Şöyle canlı güzel bir kırmızı rengi var. Şöyle gördüğünüz gibi düz. Bunların bazen desenleri de geliyor. Beyaz rengi. Böyle biraz krem gibi duruyor şeyde, videoda ama aslında beyaz. Bir de siyah olanı var şurada arkada. Hemen onu da göstereyim. Böyle farklı farklı renk alıp da kombin yapabilirsiniz. Kapaklı kapaklı cam fanuslar 24.95. Bunlar şöyle gördüğünüz gibi koliyle yukarı kadar dizili. Şimdi alıp kırmak vesaire istemiyorum. Boyum yetişmez. Ve tencereler bir sürü gördüğünüz gibi. Şöyle açık bir tane var. Hemen göstermek istedim size. Bunların dışları çok güzel, içleri de çok güzel. Ama kullanış açısından nasıllar bilmiyorum, dayanıklılık, ama görüntü çok güzel. Ben şimdi size şöyle fiyatlarını göstereyim. Karnıyarık tenceresi 79.95. Yine bu da sanırım aynısı. Evet, 79.95. İki tane etiket var. Bir de şöyle tavası var. 49 lira 95 kuruş. Bir de ezme granit tencere var. Bu da 75 TL. Şimdi burası çok kalabalık olduğu için ben şöyle göstereceğim size. Bu tava 26 santimlik. Dediğim gibi renkleri ve desenleri çok çok güzel. Şu tencere. Bu da karnıyarık tenceresi. Onu da hemen göstereyim size. Karnıyarık tenceresi ve granit tencere iki farklı var. Bu da granit tencere olan. Bu da 79 lira 95 kuruş. Yani karnıyarık tenceresi ve granit tencere aynı fiyat. Bir tek tava 49.95. Kör nokta aynası, bunun da fiyatı 9 lira 95 kuruş. Şöyle gördüğünüz gibi.
Daha sonra şöyle kaydırmaz bir pet var. Bunun da fiyatı 9 lira 95 kuruş. Şöyle bayağı gördüğünüz gibi geniş ekran ve navigasyonlar için de uygunmuş. Şöyle bir direksiyon kilidi var. Kettle gelmiş. Bunun da fiyatı 65 lira. Hemen yanında el mikseri var. Bunun da fiyatı 69 lira 95 kuruş. İkisi de aynı marka, Sunny markasının. Üçlü saklama kapları, bunlar da 5 lira 50 kuruş. Şöyle içerisinde 3 farklı boy var. Model olarak da şöyle bakalım başka düşürmeden <laughs> şöyle koyayım. Bir de böyle üstü kareli olan var. Sanırım başka da yok. Ve tek fiyat plastikler, bunlar 2 lira 50 kuruş. Şimdi hızlı hızlı göstereceğim. Şöyle bir folyoluk var. Bakın folyoluk. Kilitli saklama kabı. Onlu yumurtalık. Şöyle bir üçlü huni seti. Bu da mikrodalga için. Şöyle ölçü, bunlar plastik. Ölçü için un, şeker vesaire ölçüleri var üzerinde. Daha sonra şöyle bir süzgeç. Devam edelim. Yine şöyle derin dondurucu için bir saklama kabı. Limon sıkacağı. Şöyle başka var mı? Yağlık, yağdanlık. Bakın bunun altı vakumlu, böyle yapıştırabilirsiniz. Sabit durur. Daha sonra şöyle düzenleyiciler var. Başka biraz karıştırıyorum. Yine böyle buzdolabı düzenleyicileri. Ben bunları kilerimde kullanıyorum. Çok memnunum. Yine böyle bir atıştırmalık sandviç için ya da her ne amaçla kullanırsanız. Altta yine şöyle bir saklama kabı. Biraz daha farklı bir saklama kabı. Şöyle göstereyim size. Lunchbox diyor. Yani yemeğinizde koyabilirsiniz. Şöyle bir hobi kutusu, bölmeli, ufak bölmeleri var. Yine bu tarz düzenleyici ürünler, kahverengi. Şöyle biraz daha karıştıralım. Şöyle içine geçmiş. Çıkaralım bunu. Yine böyle bir şey. Bunun büyük ihtimal kapağı da var burada. Bu düzenleyiciler de çok güzel. Bunlardan büyük ihtimalle alacağım. Şöyle bırakalım. Başka sanırım göstermediğim bir şey kalmadı derken yine şöyle bir kutu buldum. Bitti sanmıştım ama yine farklı şeyler çıktı. Yine şöyle minik bir kapaklı kutu. Bakalım başka. Sanırım bu sefer bitti. Şöyle tekrardan bir göz gezdireyim kalmasın. Çünkü belki ihtiyacı olan vardır. Gözümüzden kaçar. Evet, başka yok. Akıllı drone gelmiş. Kolay kurulum diyor. Bunun da fiyatı 189 lira 95 kuruş.
Araç içi koltuk arası düzenleyici gelmiş. Bunun da fiyatı 9 lira 95 kuruş. Tek fiyat ürünlerden bu da. Gayet kullanışlı. İçi yol kayıt ve park kamerası. Bunun da fiyatı 149 lira 95 kuruş. Şöyle çift kameralıymış. Sürgülü kol dayama. Bu da 69 lira 95 kuruş. Şöyle kolay kullanımı varmış. İleri geri hareket edebilme. Yumuşak dokulu yüzey. Park sensörü gelmiş. Bunun da fiyatı 59 lira 95 kuruş. Şöyle içerisinde aparatları vesaire var. Telefon tutacağı 12 lira 95 kuruş. Dijital hava kompresörü, bu da 87 lira 95 kuruş. Bu da koltuk arkası termos, bu da 24,95. Sıcağı sıcak, soğuğu da soğuk tutarmış. Yine bence çok kullanışlı olduğunu düşündüğüm ürünlerden bir tanesi. İkili yan cam güneşliği, bunlar da 8 lira 95 kuruş. Bir taraflı park numaratörü, bunun da fiyatı 9 lira 95 kuruş. Tek fiyat ürünlerden. Yine büyük boy bir kaydırmaz pet. Bunun da fiyatı 9 lira 95 kuruş. Yine Pirana markasının şöyle bir ürünü var. Bunun da fiyatı 34 lira 95 kuruş. 8 renkli araç içi ambiyans aydınlatma. Bu da 49 lira 95 kuruş. Uzaktan kumandalı. Metal gövdeli hava kompresörü 79 lira 95 kuruş bunda fiyatı. Manyetik telefon tutucu, bunda fiyatı 14 lira 95 kuruş. Mıknatıslı sistem, pratik kullanım diyor. Bizde de var bundan. Çakmak çoklayıcı gelmiş. Bunda fiyatı 17 lira 95 kuruş. USB kablolar gelmiş. Bunların da fiyatları 7 lira 95 kuruş. Araç şarj aleti gelmiş. Bunun da fiyatı 9 lira 95 kuruş. Metal sibop kapağı gelmiş. Bunlar da dörtlü şekilde, fiyatı 9 lira 95 kuruş. Şöyle devam edelim. Ahtapot bagaj lastiği. Bunlar da 9 lira 95 kuruş. Koltuk arkası koruyucu. Bu da 9 lira 95 kuruş. Aç kapı kenar korumalıkları. Bunların da fiyatı 9 lira 95 kuruş. Boyun yastığı ikili şekilde 19,95. Suni deri elyaf dolgulu iki parça. Koltuk soğutma minderi, bu da 149 lira 95 kuruş. Yine bunda da ayarlayabiliyormuşsunuz. Isı kontrolü var. Videom bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.